Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 274. bölümünde Karekök Yayınları AYT Geometri Soru Bankası'ndan bir dönüşüm geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Bir kenarın uzunluğu 8 birim olan şekildeki düzgün altıgenin içine merkezi O noktası olan bir kare çiziliyor. Altıgen 60 derece döndürülüyor ve bu işlem yapılırken kare ile hiç kesişmiyor. Buna göre karenin alanı tam sayı olarak en çok kaç birim karedir diye sormuş. Şimdi bir kere düzgün altıgenin etrafına bir çember çizdiğimizde, yani çevrel çember çizdiğimizde merkez orijini olan şöyle bir çember çizmiş düşünelim. Ben burada O ile D noktasını birleştirirsem yine benzer şekilde O ile C'yi birleştirdiğimde düzgün altıgeni, çember düzgün altıgeni 6 eş parçaya böleceğine göre 366'ya böldüğümde burada her bir açı, her bir kenarı gören bu merkez açı 60 derece oluyor. Dolayısıyla ben buradaki açının 60 derece olduğunu anlamış oldum. Orası 60 derece ise 60 derecelik dönme hareketinde C noktası örneğin saat yönünün tersine döndürdüğümüzü düşünürsek şekli C noktası D'nin olduğu yere gelir. Aynı şekilde D noktası da yine benzer şekilde E noktasının olduğu konuma gelmiş oluyor. Ve bu hareketi yaparken C noktası her bir adımda bu hareketi çizdiğinde kenarla, yani bu merkezi orijinde olan bir kare çizdiğimde kesişmeyeceğine göre bu şu sınırları koruması gerekiyor. Bir kere örneğin ben burada bunu şöyle anlayabilirim. Düzgün altıgenin işte çemberini çizersem şu şekilde. Şu şekilde buraya bir işte çemberi çizersek, biraz daha düzgün çizmeye çalışırsam yaklaşık olarak şöyle bir çember düşünelim. Şimdi ben bir kere şu 60 derecelik kısmı şimdilik siliyorum. Şimdi C noktası her bir harekette, her bir adımda gördüğünüz gibi şöyle olmuş olur. Diyelim ki C noktası şu hizaya geldi. Merkez bu noktadan çembere bir T çizdiğimizde merkezden teğete gelen doğru bu diktir. Bu da zaten gördüğünüz gibi çemberin yarıçapıdır. Yine aynı şekilde merkez işte çemberin yarıçapı burada da gördüğünüz gibi şu uzunluktur. Bu uzunluğu her bir adımda koruması gerekiyor ve buradaki CD uzunluğu gördüğünüz gibi ilk adımda şuraya gelmiş olur. Biraz daha ilerlediğini düşünürsek diyelim ki buradaki 60 derece dönme yaparken şu çember y'nin üzerinde hareket edeceğine göre örneğin şu hizaya geldiğinde yine gördüğünüz gibi bu işte çemberin içine geçemez. Çünkü işte çember onun sınırıdır. Dolayısıyla bu merkezden yine bu teğete geldiğinizde bu da gördüğünüz gibi yine iç teğet çemberinin yarıçapı olur. Dolayısıyla benim merkezi orijinde olan bir kare çizdiğimizde bu çemberin içinde kalması gerekiyor. Örneğin teğet olduğunu düşünürsek teğet olduğunda çemberin çapıyla aynı olması gerekiyor karenin köşegeni. O da şöyle, örneğin ben burada şu köşegeni çizersem örneğin bakın buraya dik geldim. Aynı şekilde burası da dik olmuş olsun. Buradaki şu uzunluk zaten gördüğünüz gibi çemberin çapıdır. O uzunluğu önce bir hesaplayalım. Gördüğünüz gibi ben burayı birleştirirsem zaten buralar 8 8 olduğuna göre şuradaki üçgende 30 30 120 üçgen olur. Buralar 30 derece bildiğiniz üzere. 30 30 120 üçgenine göre 8 8 ise gördüğünüz gibi burası 8 kök 3. Yani düzgün altıgenin çapı 8 kök 3, yarıçapı da dolayısıyla 4 kök 3 olmuş oluyor. O zaman burada merkezi bu orijinde olan bir teğet olan bir kare çizdiğimizi düşünürsek mesela.
Bakın diğer köşegeni de böyle olan, bu şekilde olan bir kare çizdiğimizi düşünürsek bunun içine şöyle başka bir renkle gösterirsem şu köşe noktalarını birleştirdiğimde gördüğünüz gibi bu çizdiğim kırmızı karenin köşegeni, yani köşegenler birbirini bildiğiniz üzere dik kesiyor. Uzunluklarını ben 8 kök 3, 8 kök 3 olarak buldum. Yani içine teğet olacak şekilde bir kare çizdiğimde, burada sınırları belirlediğimde bu kare çizilebiliyor. Ama burada hiç temas etmemesini istiyor. Dolayısıyla bizim bulacağımız alandan biraz daha küçük olan tam sayı değerini almamız gerekecek. Dolayısıyla ben burada şu karenin köşegenini 8 kök 3 olarak biliyorsam, diğer köşegende 8 kök 3 olduğuna göre köşegenler çarpımının yarısı bize alanı verir. Köşegenler birbirini dik kestiğinden dolayı burada köşegenlerin çarpımının yarısı karenin alanını verir. Yani alan dersek burada alan gördüğünüz gibi 8 kök 3'ün karesi olması gerekiyor. Buradan da pardon 8 kök 3'ün karesi bölü 2. Yani dolayısıyla köşegenlerin çarpımının yarısı olduğu için açıkla yazabiliriz bunu. 8 kök 3 çarpı 8 kök 3 bölü 2 olduğu için karesinin yarısı olmuş oluyor. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaptığımızda gördüğünüz gibi 2'ye böldüğümde burası 4 oluyor. Kök 3 çarpı kök 3 3, 3 çarpı 8 24, 24 çarpı 4'ten burası 96 oluyor. Ama bu ne zaman? Tam teğet olduğunda, yani gördüğünüz gibi çembere değiyor. Ama burada bu değdiğinde, yani buradaki her dönme hareketinde bu teğet olduğundan, yani bu çembere teğet olarak geçeceğinden temas etmiş oluyor. Dolayısıyla bizim alacağımız karenin alanı, çizeceğimiz bu alan 96 değerinden küçük olmasını istiyoruz. Ve en büyük tam sayı dediği için alabileceği en büyük değer, yani karenin kenarını tam sayı olmasını istemiyor, alanın alabileceği en büyük tam sayı değerini istediği için 96'dan küçük, en fazla gördüğünüz gibi 95 birim kare olabilir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.